Evet, lezzet avcıları, sokak yemeği tutkunları. Bugün yüzyıllardır süren ve tüm dünyayı birleştiren tek bir sırrın peşindeyiz. Ekmek arası mucizesi. Ülkemizde bakalım en çok sevilen ekmek arası yiyecek neymiş? Çok merak ediyorum anketin sonunda. Biz de kendimizce yorumlayacağız. Haydi beraber başlayalım bakalım. Pastırmalı tost mu, pizza tost mu? Tabii ki yani bunu tartışmaya bence gerek yok. Pastırmalı tost iyidir. Kumru mu, çıtır tavuktan sandviç mi? Yani sosis yiyeceğimize tavuk iyidir. Sandviç dedik. Yumurtalı tost mu, et tantuni mi? Yumurtalı tost da iyidir ama tantuni şampiyon. Sucuk ekmek mi, balık ekmek mi? İkisi de okey. Balık seven burada balık ekmek diyecektir muhtemelen ama ben sucuk ekmek diyorum. Kampın, pikniğin olmazsa olmazı. Ekmek arası tavuk bonfile mi, tavuk tantuni mi? Tantuni bence orijinali et olanı iyidir. O yüzden burada tavuk bonfileyi tercih ediyorum. Hot dog mu, klasik tost mu? Yani hot dog da okey de abi tost hayat kurtarır ya. Klasik tost dedik buna da. Ekmek arası et döner mi, soğuk sandviç mi? Yani döner porsiyon tercih ederiz tabii ki ama yani soğuk sandviçten de lezzetli olduğu bir gerçek. O yüzden et döner tercihimiz. Hindi fümeli sandviç mi, mozzarellalı sandviç mi? İkisi de çok okey. Ama ben dediğim gibi hindi fümedir. Bu tarz şeyleri çok seviyorum yani. Şarküteri olsun yeter. Mozzarellalı sandviç çok sade gelecek. O yüzden ben hindi fümeli sandviç diyeceğim. Ekmek arası biftek mi, Nutellalı tost mu? Yani Nutellalı tost ya, bu çok uydurma şeyler bunlar ya. Ekmek arası biftek et varken ne yapayım Nutella'yı ben? Bol peynirli tost mu, ekmek arası tavuk döner mi? Tost bir yere kadar bizi götürür ama burada hayat kurtaran bir yemek var bence. Tavuk döner. Ton balıklı sandviç mi, yengen mi? Ya bu yengen de güzel. Gerçekten iyi yerlerde yedim bu arada ama bence ton balıklı sandviç hem bizi doyurur hem de bundan kat kat daha lezzetlidir. O yüzden ton balıklı sandviç dedim. Kavurmaya ölüp bitiyoruz desek yani abartmış olmayız. Ama şöyle bir şey var abi. Bu bence porsiyon işte ekmeğini banacaksın bu kavurmaya veya yanında pilav olacak falan. Bu da şekilde tüketeceksin. Ekmek arası bence tercih değil. Gecelerin yargıcı bence bu yemek. Süper de bir yemek. O yüzden kokoreç. Kavurma ekmek mi patso mu? Ya ekmek arası patates yiyeceğimize kavurma yeriz.
Ekmek arası kıyma mı ayvalık tostu mu? Ya kıyma da benim için öyledir. Abi tavada buna banarsın. Bu şekilde yani tüketmek daha mantıklı geliyor. Yani bir de coğrafi işaret aldı galiba artık ayvalık tostu. Oraya gittim mi yenir abi. O yüzden ayvalık tostu dedik. beş bin peynirli sandviç mi nugget ekmek mi? Abi bu bence yiyecek bir şey değil. Tabii ki de beş peynirli sandviç olsun. Abi ben burada köfte ekmek diyeceğim. Sebebi de şu. Bence ciğer ekmek arası değil porsiyon. Yanında şöyle soğanı, domatesi, Arnavut ciğeri ise patatesi. Bu şekilde bence tüketmek daha güzel. O yüzden burada şampiyon benim için köfte ekmek. Çıtır tavuk sandviç mi ekmek arası biftek mi? Bu çok güzel. Yani sevmeyeni bence yoktur. Ama et varken ne yapalım tavuğu abi. Köfte ekmek mi et tantuni mi? Ya bu çok hayat kurtarıyor. Ama bu da şimdi Mersin'in en ön plana çıkan yemeğidir. Hmm, et tantuni dedik ya. Hindi fümeli sandviç mi kokoreç mi? Bence buraya kadar iyi geldi hindi fümeli sandviç. Kokoreç şampiyondur. Sucuk ekmek mi pastırmalı tost mu? Abi bak bunun lezzetine diyecek bir şey yok yani pastırmalı tost. Ama sucuk ekmek arkadaşınla, ailenle bir dağa gidersin, bir pikniğe, ormana bir yere gidersin. Yani olmazsa olmazımız ya. Sucuk ekmek diyelim. Ton balıklı sandviç mi, ekmek arası tavuk döner mi? Ton balıklı sandviç, sen de buraya iyi geldin. Tavuk döner dedik. Ayvalık tostu mu, kavurma ekmek mi? Hmm. Ya kavurmayı hep söylüyoruz yani porsiyon tercihtir. Ama şimdi sosis mi yemek var yoksa burada et mi? Tabii ki et abi. Ekmek arası tavuk bonfile mi klasik tost mu? Yani bu bizi kurtarır. Ama lezzet olarak bakarsak tavuk bonfile tercih. beş peynirli sandviç mi yoksa ekmek arası et döner mi? Yani lezzet olarak artık yorum yapacağım. O yüzden her türlü döner dedik. Kokoreç mi sucuk ekmek mi? Yani tabii ki kokoreç. Et tantuni mi kavurma ekmek mi? Aslında ikisi de birbirine yakın ürünler. Hangisini tercih ederdim? Kavurmayı tercih ederdim ya. İyi bir kavurma.
Bonfile de okey ama et döner tabii ki. Tavuk döner mi ekmek arası biftek mi? Tavuk döner, çocukluğumda yediğim tavuk döner olsa gerçekten seçerim ama artık soslu moslu çok değişik yerlere gitti. O yüzden ekmek arası biftek diyoruz. Hadi bakalım yarı finale geldik. Kavurma mı kokoreç mi? Bence ikisi de yarı finalde olmayı çok çok hak eden biri ama biri var ki finale hak ediyor. İşte o da kokoreç abi. Ekmek arası et döner mi? Ekmek arası biftek mi? Yani bifteği de şimdi steakhouse'da yemek var. Ekmek arası olarak düşünüyorum abi, tercih et döner. Ve final ekmek arası et döner mi kokoreç mi? Allah, benim şampiyonum her zaman kokoreç abi. Ama et döner seçenleri de kesinlikle yadırgamam. Şimdi seçtikten sonra da aşağıda bakacağız beraber. Bu anketi oylamayı yapanlar ne seçmiş? Ben kokoreci basıyorum ve şampiyon dedik. Evet, kazanan seçimlerde hmm, kokoreç birinci sırada. İkinci sırada ekmek arası et döner var. Üçüncü sıraya da köfte ekmek almış. Bak çok enteresan bir şey. Neden enteresan? Şöyle mesela köfte ekmek burada baktığımızda sucuk ekmeğin önünde bitirmiş. Tavuk döneri mesela önünde bitirmiş. Enteresan. Bak ben sucuk ekmeği mesela üçte bir beklerdim. Ama güzel yine kamuoyu kokoreci birinci yapıp et döneri. Yani bizim gibi aslında yorumlamış. İzlediğiniz için teşekkürler.